Merhaba, hoş bulduk. Hilay Yalçın, Diyarbakırlıyım. Şu anda Fırat Üniversitesi Bilgi ve Teknoloji doktora öğrencisiyim. Tez aşamasına geçtim. Kısaca hayatımdan bahsedeyim. Konya Selçuk Üniversitesi mezunuyum. Yabancı Dil Bölümü mezunuyum. Üniversiteyi bitirdikten sonra Diyarbakır'a döndüm. Uluslararası bir şirkette kategori idari müdürü olarak çalışmaya başladım. Profesyonel iş hayatım aslında bu şekilde başladı diyebilirim. iki bin on beş yılında Fırat Üniversitesi Girişimcilik ve Yenilik Yönetimi yüksek lisans programına başvurdum, kabul aldım. iki bin on altı yılında Strazburg Üniversitesi Ekonomi ve Yenilik Yönetimi Master A programına kabul aldım. Paris'teki stajın ardından Türkiye'ye dönmek zorunda kaldım. Yüksek lisansımı tamamlamam gerekiyordu. Sonrasında iş hayatım Ticaret Bakanlığı'nın projesiyle devam etti. Bir projeyi yönettim ve Temmuz itibariyle, bu sene Temmuz itibariyle de kendi şirketimi kurdum. Uluslararası e, ticaret yapıyorum, danışmanlık yapıyorum, KOBİ'lere büyüme danışmanlığı yapıyorum. E, bununla birlikte bir ekibimiz var, belgelendirme e, ve proje işlemleri de yapıyoruz.
Evet.
Yani Covid döneminde öncelikle benim iki kimliğim olduğu için bir iş hayatında aktif bir iş kadınıyım. Bununla birlikte öğrenciyim. İki tarafı da çok iyi gözlemleyebiliyorum ve mağduriyetleri de bir mağduriyetlerin de bir parçası olabiliyorum aslında. Şöyle ki üniversitede bir kere hayatımın en önemli kavşaklarından biri olan doktora yeterlik sınavını online platformda vermek zorunda kaldım bu sınavı. Kendimi daha iyi ifade edebilirdim. Sınavımı başarıyla geçtim, evet, ama gerçekten yüz yüze yapılan bir sınavla online yapılan bir sınav arasında çok farklılık olduğunu düşünüyorum. Bu benim için, ya o süreçler çok sıkıntılı geçti. Çünkü öncesinde tecrübe etmediğimiz bir şey. Online platformda kendini ifade etmek, kendini tanıtmak ve sorulara cevap vermek başka bir yetenek de gerektiriyor. Bu yeteneği olmayan arkadaşlarımızın, biz sivil alandan, sivil toplumundan geldiğimiz için hiç tanımadığımız insanlarla bile iletişim kurabiliyoruz. Ama bu bizim gibi olmayan arkadaşlarımızın çok daha zorlandığını gördüm bu süreçte. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında hocalara ulaşmak veya hocaların bize ulaşması, ortak, çünkü hayatımız değiştiği için ortak bir program, plan çıkarmak çok zor oluyor gerçekten. Çünkü senin hayatın ona uymuyor, onunki sana uymuyor. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında <laughs> iş hayatıyla alakalı da zaten yani tırnak içinde sokağa çıktığımız andan itibaren bir tehditle karşı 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 karşıyayız. Dolayısıyla insanlara ulaşmak, bir işi organize etmek, bunlar tümüyle zorlaştı. Bir de ben uluslararası ilişkiler, yani uluslararası ilişkiler boyutunda da bunu değerlendirmek zorundayım. Çünkü Aldığım ürünleri dışarıya satıyorum. Ve bu çok daha komplike <laughs> bir hal alıyor. Bürokraside çok ciddi yavaşlamalar var. Bunlar hepsi bizim işlerimize yansıyor yani. Ya çözüm önerilerim e, tabii ki e, sosyal mesafeli e, hayatın normal hayata dönmesi için öncelikle alınan e, kuralların e, yani kısmen yeterli olduğunu düşünüyorum elbette ki. E, fakat bu kısıtlamalar, e, kısıtlamaların bir an önce bitmesi gerektiğini de savunuyorum. Yani hayat devam ediyor diye çok gerçekçi bir e, cümle var hani. E, her şeye rağmen hayat devam ediyor evet ama e, insanlar hayatını devam ettirmek için çalışmalı. E, bu noktada da benim önerim, ben e, tedbirlerin, alınan kuralların takip ve denetim noktasında çok ciddi eksikliklerin olduğunu düşünüyorum ve bu e, tabii işletmelere yansıyor, e, imalatçılara yansıyor, fabrikalara yansıyor, üretim alanlarına yansıyor, üniversite öğrencilerine yansıyor. Neden? E, üniversite öğrencileri çok basit e, bir şey söyleyeceğim. E, staj yapması gereken bölümler var. Yani bunlar mühendislik çok temel, mimarlık çok temel alanlar. Bunun dışında iktisadi idari bilimlerde de zaten öğrencilerin bir staj zorunluluğu olmadığı için öğrenciler staj bulma noktasında, staj yeri bulma noktasında çok ciddi sorunlar yaşıyor, yaşıyordu. Şimdi bu ikiye katladı mesela. Yani hem staj yeri bulunamıyor, bulunsa da Covid'den dolayı iptal ediliyor. Bir çözüm olarak online staj konusunda online staj programları başladı ama yani bu durumda da sertifika verilemi, verilmeyebiliyor veya kişi ne anladığını ortaya koyacak bir mekanizma yok yani. Bu da sonuçta işten anlamayan hani kalifiye sorunumuz hep var ya, kalifiye personel sorunu. Yani bu sorunu ikiye katlayan bir şey bu. Online staj çözüm olarak online staj programları bir şey olabilir, bir çözüm olabilir bahsettiğim sorunla alakalı. Bununla birlikte ben denetimlerin arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Eğitim devam et, yani eğitim devam etmeli. Kesinlikle eğitimin durmaması gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü üretim durmuyorsa aslında üretim şu anda durmuyor. Yani ekonominin devam etmesi için eğitimin de durmaması gerekir. Yani benim tarafımdaki çözüm önerisi tedbirlerin devam etmesi evet, ama bu kısıtlamaların olmasını şahsen ben desteklemiyorum. Bununla birlikte te-, denetim ve takibin çok daha sıkı yapılması gerektiğini söylemek istiyorum. Ya bireysel olarak evet, yani sıcağı sıcağına babam hastalandı mesela. Hastanede çok ciddi sorunlar yaşadık. Çünkü hayatın en önemli kavramıdır belki bir insan için, yani anne baba hani.
İçeri teslim ediyorsun, bir kapı kapanıyor ve o kapı açılmıyor. Yani içeride ne oluyor, ne bitiyor, yani o stres, e, yani geçireceği operasyonun dışında aman elini bir yere sürmesin, aman mikrop kapmasın. E, mesela bu çok yakın zamanda yaşadığım bir şeydi. Bunun dışında da tabii ben işle alakalı yurt dışına gidip geldiğim için e, son e, Irak'tan döndüğümde mesela e, ben üç dört gün evime gitmedim. Yani büromda kaldım. E, hani hayatımı bu şekilde devam ettirmek zorunda kaldım. E, Bununla birlikte yine gümrükteki koşullar e, çok sıkıntılı. Yani haliyle çok sıkıntılı. Hani ne kadar dikkat edilirse edilsin her şey çok yavaş, çok kısıtlı sayıda personel çalışıyor. Yani üç saatte gideceğin yere yedi saatte gidiyorsun. Yani buna benzer birçok sorun yaşanıyor yani.